Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny de oyunu denebilir. Neyse, Granny oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Ezgi var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar arkada
Great oynuyoruz. İki el, iki el Eymen, iki el Eren'le. Hadi zaman başlayalım.
hayır, üç el sen, iki el ben.
Tamam, hadi zaman.
Çünkü beş el var ya.
Tamam o zaman hadi başlayalım.
Bir dakika. Arkadaşlar yanımda Ezgi'nin olmasını çok istemişsiniz. İpek ablamın da olmasını istiyorsanız elli bin like atarım. E, İpek ablam Işıl olmasını istiyorsanız yüz like istiyorum. Işıl dur. yüz like istiyorum. O zaman ben tek başıma çekmemi istiyorsanız on, on bin like yeterli.
Hadi zaman başlayalım.
Evet, başlıyoruz.
İlk Eymen sen oyna, ben sana. Sen bana yardım et.
Geliyormuş buraya. Işıl'ın Işıl'a bakışına bakın arkadaşlar, çok tuhaf. Siz göremiyorsunuz ama neyse. Arkadaşlar ay evet, bu yüzümüzü göstertelim mi?
Eymen.
Ha?
Bana bir şey olmaya gerek deme.
Ezgi bir şey olmadı sana, kalk.
Bak gerek lafını duymayacağım. Hadi bir, hatta kameramızı açalım. Hadi arkadaşlar bizi merak ediyordur.
O, ne oldu?
Zil çaldı. Hadi Eymen video.
Ne zaman? Ananı. Ha? Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Geldi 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 geldi.
Eymen.
Dolap yok, dolap. Kaç. Ver şunu. Kaç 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 kaç. Al şu lanet olasına. Al geri şunu. Oo. Arkadaşlar yüzümüzü göstertelim mi?
Eymen yüzümüzü gö- evet göster. Yüzünü göster. Evet arkadaşlar merak ettiniz bizi.
Aa, gösterdik ya.
Aha biz de gösterdik. <laughs>
Arkadaşlar artık yüzümü göstereceğim.
Ben de. Biliyorsunuz benim videom yok.
Yok işte. Bir de gibi. Eğer arkadaşlar Ezgi'ye kanal açmamızı istiyorsanız el iki yüz like yok. Hayır, kaç like olsun?
iki bin.
Ben iki bin.
iki bin hatta iki bin on üç.
iki bin on üç.
Hı hı.
Bence çok fazla gelmez.
Gelir ya.
iki bin on üç diyorsun ha.
iki bin on üçten çok insan var.
iki yüz demek. iki yüz on üç. iki yüz on üç demek.
E, bir sürü iki bin on üçten daha çok insan var ha.
Ama ama arkadaşlar o kadar like gelirse helal olsun size. Ama elli, elli bin, kırk bin, elli bin
iki bin, iki bin on, iki bin, iki bin on üç like gelirse kışkırtma çekeceğiz. Hepimizin de videosunu çekeceğiz.
arkadaşlar her yer ya elli ya da kırk bin gelirse Ezgi'ye YouTube kanalı açacağız. Arkadaşlar sen de arkadaşlar. Woo! Evet.
Ya da çık.
Evet oynuyoruz. Çıktık. Aa, geldi geldi geldi. Şşş. Hepimiz tıp. Bip bip sesini duyuyor musun? Zız diye ses geliyor. Kız nereye?
Yemin ben gidiyorum, çok kötü korktum.
Hayır ne var oyundan geliyor.
Sesini kıs o zaman. Kıs kıs sıfır yap.
Arkadaşlar durmaz.
Ya bakacağım.
Kapat kapat.
Kapalı ya.
Korkma ben yanındayım. Anne korkacak bir şey ne var ki?
O zaman böyle
Sadece yuvalarına girer. Yoluna girer. Yuvalarına gerçek olmadığı için bir şey olmaz. Ha?
kapalı.
Yalan söyleme, öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar
Yemin ederim, yemin ederim Allah yüz bin bela.
yemin etme bak.
Yüz bin bela versin bak.
Rüzgardan o rüzgar.
Hani pencereler çıkma.
Orada diğer kapı açık ya. Diğer açık hava basıncı yapıyor. Kapat o kapıyı.
Eh, ya, Eymen ya.
Korkma korkma.
Ya Eymen şu videoyu kapat ya. Yine içten oldu, kapat.
Neyse ben kendi başıma oynuyorum.
Ya Eymen şu videoyu kapat. Şaka. Korkuyorum ki şaka yaptık değil mi Eymen?
Evet.
Ne?
Korkuyor gibi bir hal aldım.
Şaka yaptık. Kapıyı da örttüm tamamen. Örtülmedi aslında ama neyse.
Buraya girdim. Saklanma yeri var. Burada bir şey yok. Burada da yok. Birileri geliyor. Ayak sesini duydum.
Yok gelmiyormuş. Yanlış rapor. İngiliz anahtarını buldum. Birisi gelmiyor. Gelmesin ama. Aa ya sesi duyuyor musun Ezgi? Birisi geliyor. Görüyor musun? Seni benim gördüğüm.
Bir
Ne oldu?
dakika.
Kapıyı açık tut da hava girsin içeriye. Ezgi gitti. Korktu. Ezgi korkakmış. Ezgi korkup kaçtı arkadaşlar. Şurada bir parça açalım. Oraya attık.
Evet arkadaşlar, ben sabahtan beri Eymen, Eymen izliyorum. Kamerada niye gözüktüğümü gözükmedi mi?
Aa, kameradan gözükmüşüm. Şurada kamera var.
Nerede? Burada.
Şurada. Görüyor musun? Şu ortada beyaz yer var ya, orada.
Hana.
Orada kamera var.
Nerede?
Dedenin kamerası.
Dedenin kamera.
Dedeyi bayıltmamız lazım arkadaşlar. Çok ona bayıltması çok güzel. Çok
Dede şeytandan bile belli ha.
böyle değil mi?
Aşağı katı.
Aa, ikisi aynı andan gelmiş.
Gözlerini kapat, gözlerini kapat.
Allah belanı versin. Ya arkadaşlar o beni nasıl gördü?
Ben de.
İki, iki tane oynayacağım dedim ya. Bir tane daha var.
Hayır, sıra sıra.
Aa, evet, iki, iki ben üç tane oynayacağım dedim ya.
He.
Son bir aklım kaldı.
Ya en aşağı koyar mısın?
Yok bak. O da gözüküyor. Ay edebiliriz. Sahi arkadaşlar biz buraya bakmadık. Ama gelmesin de benim için.
Hayır, burada çıkma, burada çıkma, burada çıkma.
Niye sessiz konuşuyorsun? Allah'ını seversen.
Granny bizi duymazsın.
Boş ver. Granit mi? Granit ne? Hadi de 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 kaç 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 kaç.
Dede de bizi görmemiştir.
Ben kendimi öldüreceğim.
Kapat kapıları.
Ses yaptık. Aşağı kata gidelim. Kaç kaç kaç.
Lan ses yaptı manyağa bak.
Saklan.
Al şunu. Ah ses yaptık. Granny gelecek.
Gözlerini kapat.
Granny pislik Granny. Pis Granny. Git buradan. O pis demek. Küfür değil. Küfür.
Biliyorum.
Ölerim mi?
<laughs> İdris'e bana geçiyor.
Zaten ölmem lazım. Video kısa olması lazım. Bu beni nasıl görmedi? Aba beni görmüyor.
Orada parlayan bir şey var.
İşte o şey. Yakalanayım mı?
Yakalan.
Granny! Granny!
Gitti ile. Koş koş koş. Kapan koydu.
Ama ben onu nasıl düzelteceğimi biliyorum.
Onu mu atacaksın?
Bilsin birazcık. Iskaladım, ıskaladım, ıskaladım. Gel lan. Senin gibi korkan senin gibi olsun. Piş piş piş. Al götür ye. Aa!
Ben de.
Aa. <laughs> Granny bana vurdu.
Korkmasın ama canım sana vereceğim Eymen.
Bana arkadaşlar yüz bin like gelsin.
Ne oldu? Ay. Reklama girdi.
yüz bin arkadaşlar yüz bin like gelsin.
Bu benim. Şu anda yemeği alan taşıyan benim. Yok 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 yok. <gasps> Anneciğim.
Işıl. Şu an video çekiyoruz. Ha, reklam videosu değil.
Biliyorum. <laughs> Ne?
Bence Ezgi videoyu bitirelim, ne dersin?
İki. Hayır ya ben oynamadım.
Oynamadın da Işıl.
Ya Eymen.
Baksana video çok uzun oldu.
E, tamam kapatırız videoyu. Ben oynayayım da iki el.
Bir oyna video bitirelim.
İki el.
Bir el. Bir oyna video bitirelim.
İki. İki. Masanın altına girme.
Işıl hadi.
Ne yapıyorsun Greta?
Oraya ben girdim ya Işıl. Orası Işıl şöyle tut da. Görünmüyoruz Işıl, kafanı göster.
Ya Eymen. Tamam.
Işıl kafanı göster ki arkadaşlar görsün. Nasıl saçı, saçı beynin gözüküyor. Neyse ben gözükürüm onun yerine.
Büyük baba tamam.
Abo. Evet. Evet arkadaşlar, bugün bugünkü videom bu kadardı.
Hadi bay bay.
Hayır dur hemen bay bay deme. Bir dahaki videomuza görüşürüz. Hadi benden benden size görüşürüz. Like atın.
Abone olun. Bildirimleri açın.
Bye bye.